Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass'in yeni sezonu geldi. Albay Ruffs geldi. Bugün sizlerle birlikte Albay Ruffs'ı inceleyeceğiz. Tamam. Dükkandan bir ücretsiz de aldım. Ne var ücretsiz de merak ettim. Tabi altın. Hiç kutu vermez. Kutu kasamıyoruz oyunda be. Bakın. Geliyorum. Ödüller baktı. Burada da Albay Ruffs var. Korona Rafs diye gözüküyor ama onun Türkçesi Albay Ruffs olur. Şimdi arkadaşlar bu karakteri deneyeceğiz. Çok mükemmel bir karaktere benziyor. Şimdi atışları nasıl? Brawl Talk izlemedim bu arada ama Albay Ruffs'ın geleceğini biliyordum. Sekiyor. Mermileri sekiliyor. Cine benziyor yukarıdan. Ultisi neymiş? Şöyle atın diyor. Bunu alınca ne oluyor? Öfkeleniyor mu? Ne oldu lan? Ne oldu? Burayı sırf Albay Ruffs'ın şeyinden yapacağım. Çok güzel yani, çok hoşuma gitmedi karakter ama güzel bir şey. Hasar veriyor mu? Galiba veriyor hasar. Allah internet. Hop. Oy! Bayağı. Wow. Geri tepmeli çevirici bu. Aa, çok güzel karaktermiş. Bugün elimde kutu var. Size onu açacağım. Kutumda sadece o büyük kutu arkadaşlar. Ya bakın ben yemin ederim bakmayacağım. Bakarsam şerefsizim, öyle diyeyim. Ama yani direkt böyle şak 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 tıklayıp geçeceğim. İnşallah karakter çıkar. Yani ben telefonu çevireceğim. Tabii siz görmüyor olacaksınız ama ben telefonu çevireceğim arkadaşlar. Yani tepkilerim gerçek olacak. Abi çık. Lütfen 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 kutu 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 pense elmamı yersin.
Direkt tıklıyorum şu an. Taramalı tıklıyorum. Colette çıktı! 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 Montaj Stars al benim! Colette çıktı! Colette çıktı! Colette! Colette! Colette çıktı! Montaj Stars! Al beni! Colette çıktı! Montaj Stars al beni! Colette! Colette! Montaj Stars al beni! Colette çıktı! Colette! Colette çıktı! Montaj Star! Wow! İnanamıyorum. 5. Brawl Pass sezonu şanslı geçti. Eminim. Abi Colette çıktı. Colette çıktı. İnanamıyorum. Ne? Kamera şakası mı bu? Aga. Düpedüz Colette. Bir oynayacağım. Abi Colette, Colette. Colette çıktı. Colette. Colette. Colette çıktı. Colette. Arkadaşlar kutu kutu pense taktiğini deneyin bakın. Kutuyu açmadan önce kutu kutu pense elmamı yerse yapın. Sonra tekrar kutu kutu pense elmamı yerse deyin. Sonra adınızı söyleyin. İşte atıyorum sizin adınız Ahmet. Ahmet'e karakter çıkması lazım. Ahmet'e karakter ver kutu kutu pense diyorsunuz. Ve çıktı. %100 işe yarayan totem. Daha önce de böyle çıkarmıştım bu arada. Surge'ü böyle çıkarmıştım ben. Aya! Dun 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 dun. Ay çok güzel karakter bu arada. Ben Colette ilk geldiğinde, yani 3. sezon ilk geldiğinde ben Colette'i çok güçlü bir şey değil diye biliyordum. Yani umuyordum en azından.
Nerede elmamı yerse arkadaş. İhtiyacı var. Ona bir karakter verse. Easy de kupa kasılıyor abi. Nasıl ya? Videoda çıktı ya. Hiç videoda çıkmaz ha. Çıkacağı tuttu. Ben bir ikinci kademeye kadar kasacağım arkadaşlar videonun içinde. Çok kısa oldu video. Abi ya. <laughs> Abi. Colette. Colette. Colette, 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 Colette. Ah be, öldüm. Sevinçten öldüm ha. Sevinç ölüşü. Colette, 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 Colette. Dilim karıştı. Kapı kapanmıyor ya. Bozuk kapı yapmışlar. Hello guys. Yeah boy. İyi ha, yani öyle kaç. Kaç hadi. Hoppala cuppala. <laughs> Çok çok komik oldu. Bayağı güçlü ya. Supercell adamsın. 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 Adamsın Supercell. You are Superman. You are super. You are super dude. You are super. Ah. Easy kills are coming. With the bad bones. Albay Ruf oynanışı çekiyordum. Kutudan karakter gelsin dedim. Ve karakter. <laughs> Ne? Abi ben şu an şoktayım ya. Gerçekten ben şu an şoktayım yani. Abi. Dur şunu bir alayım ben. Çok gıcıya benziyor. Hop aldım. Hop hop hop. Oha, bayağı vuruyormuş Colette'in şey ultisi. O zaman boşa atmayalım, saklayalım.
Ah, öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Mutluluk müziği. Mutluluğumu da Mario ile kutluyorum. Mario. Nintendo bana. Nintendo bana. <laughs> Nintendo lütfen bana trade <laughs> diyorum ya. Son sıralar çok Adopt Me oynamaya başladım. Nintendo lütfen bana telif atma. Lütfen please. Keşke bana da adamlar gibi mega kutudan şey yazsa. 9 yazsa. Ya çocuk 3 tane mega kutu açıyor. Üçünden de 9 yazıyor aga, bu şans. Yok yani. Bu şans kimse de yok. Tamam abi, şimdi o İnşallah markette Akıncı Bo vardır. Çünkü o bonus skin çok güzel ve ben o bonus skinini almak istiyorum. Ben istiyor bonus skinini almak. İlk başta genelde hep büyük kutu veriyorlar. Yani kademeden sayılmayanlarda ilk beleş kutu. Brawl Pass. In. Evet. Arkadaşlar <laughs> yani Müge Anlı. Tı tı tı. <laughs> Çok güzel kill aldım ha. Woo. Gel Rosa. Tam 35 elmasım oldu. Şimdi dükkana geliyorum. Akıncı Bo var mı? Yok. Akıncı Bo gitmiş. Bir skin falan almayacağım. Şimdi şu kutuyu da açalım hemen. Buna da bakmıyorum. Belki bir şey çıkar.
Direkt otomatik çar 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 tıklıyorum. Tamam bak. Bir şey çıkmamış. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Colette!